İskenderun Payas arasında bulunan İsdemir civarında alev alev yanan tır çevredeki sürücülere büyük panik yaşattı. İskenderun Demir Çelik fabrikaları önünde büyük yük taşıyıcısı tır bir anda alev aldı. Karanlıkta alevler yükseldikçe bölgede bulunan diğer araç sürücüleri büyük panik yaşadı. Kısa sürede bölgeye itfaiye ekipleri gelerek yanan tıra müdahale etti. Yol kenarında park halinde bulunan tır itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle tamamen söndürüldü. Yangının nasıl ve neden çıktığı araştırılıyor.